Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadığım için öylesine bir vlog. Şimdi saçımı kesmiştim. Şu camı kapatayım. Şey. Birkaç dün gündür aynen bir saçımı kestirdim. Nasıl olmuş mu? Kötü oldu bence de. Neyse. Aa, kafam. Neyse, gözüm biraz, biraz alıştığı için böyle idare ediyorum saçlar. Camı da üstten açtım. Neyse, bugün öylesine bir vlog. Video fikrim yok. Şuna bak, şunun videosunu yapacaktım. Çekemedim. Ama kendim yaptım, göstereyim. Ama çekemedim. Çekemediğim için videosu yok. Evet. Geçiyor. Dolabımdan şöyle eğlenceli bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Bak şimdi. Hmm. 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 Ne yapsak? Aklınıza video fikrim falan geliyorsa yazın. Ben vlog çekeyim, bir günde neler yapıyorum mesela. Hı. Bir günde ne yapıyorum? Bilmiyorum. Sadece video izliyorum. Orada okulda açılacak ya. Ne yapacağız? Bakın bu da pembe. Bak. Şuna, şuna yara bandı takmıştık. Neden? Çünkü yırtıldı. Ben de normal Japon yapıştırınca kötü gözüküyordu. Ve bir de sert, sertliğin hiçbir sebebi yokmuş gibi duruyordu. Yara bandı yapıştırınca daha tatlı oldu. Böyle. Bir de bu da bir tane Minecraft karakterim olan yoğurt adam var. <laughs> Japon selamlaşması. Ne var? Şöyle bir lambam var. Hiçbir işe yaramayan tripodum. Bozuk başka bir tane lambam. Kırık. Ama bantlı. Başka ne var? Kırık kartal figürü falan. Başka ne var? Şöyle bir şey var.
Çok iyi duruyor. Hmm. <clears throat> Tablolarım var. Pek bir şeyim yok ki. Hayır, video fikrim yok. Her şey var, video fikri yok. Bakın burada köpekli terliğim var. Ho ho. Burada bu gözlük bana olmuyor. Şu an çıkarıp göstermek isterdim ama yo, göstereyim. Videoyu ön kayıttan devam ediyoruz. Ya bu olu oluyor da bak şuradaki küçük vidaları yalama olmuş. Çıkıyor kendiliğinden. Bak yine çıkmış ama takayım mı? Tornavida getireyim. Bunun ucu neymiş? Uç isimlerini de bilmiyorum da böyle artı gibi bir şey artık bulurum. Evet, kardeşim biraz ağlayıp biraz zırnayıp sonra da terliğimi çaldıktan sonra videoya devam edebiliriz. Şimdi bunu nasıl yapacağız ve bunun buraya gireceğini zannetmiyorum ama öndeki tornavida. Bu tabletimi nereye koyacağım? Önceden iyi kötü kılıfı vardı. Onunla bir şeyler yapmaya çalışıyordum da artık kılıfı da yok. Şu taraf ne oluyor? Aç demek. Heh, böyle çekeceğim. Bu. Şimdi bu zıkkım hangi tarafta? İçeri doğru. Şöyle deneyelim. Gösterebilirsem. Ne kadar mük video çekiyorum. Heh. Şu taraf ne tarafı? Zıkkım değişmedi. Tornavida değişikliğine gitmek istiyorum. Bu, burada kutu var. Kutu var. Şimdi bir ton şey var. Şuradan. Aa bak, bu daha küçük ucu. Bu belki olabilir. Ama belki emin miyim? Değilim.
Hmm. Yine hiçbir şey değişmedi. Delireceğim ya Rabbim. Delireceğim ya. Of. Buradan değişti. Elimle yapacağım lan. Elimle yapacağım lan. Dur. Bu hangi tarafa giriyor? Ha, ben o... Belki de çıkan tarafı o değildi. Nereden biliyorum? Neyse. Yok, olmuyor. Hiçbir şey yapamadım. Hala düşüyor. Düşüyor ya. Bildiğin. Of ya. Neyse, odamda başka ne kaldı lan gösterecek? Yapacak bir şey yok. Gösterecek değil. O başka bir yok. Ne var lan? Dur bir. Aynen. Bakın yukarısı da şöyle dop dolu bir yer. Ne kadar görebildiniz onu bilmiyorum işte. Orası sıkıntı. Şurada video fikri görüyorum ama şu an yapamam, malzeme yok. Aslında yapılır, kırtasiye açık mıdır? Okul kapalı, niye kırtasiye açık olsun ama bakarım. Ama hafta sonu. Her şey üstü. Burada da bir zıkkım yokmuş. Videoyu editleyeceğim falan filan, hadi bay bay.